Herkese merhaba arkadaşlar. Bu akşam size bir ekran görüntüsü alıcı aracından bahsetmeye çalışacağım. Gerçi Windows'un bu tarz aracı üstünde varsayılan olarak geliyor ama bu hem ekran görüntüsü almaya aldıktan sonra da kısa yoldan kendi düzenleyicisi de var arkadaşlar. Ve daha pratik, daha da gelişmiş diyebilirim. İşe yarar bir araç olduğundan sizlerle anlatmayı düşündüm, paylaşmayı düşündüm. Herhangi bir tarayıcıya Greenshot yazdıktan sonra zaten ilk sayfada web sayfası çıkacaktır. Çıkmasa dahi orijinal web sayfası arkadaşlar getgreenshot.org olaraktan çıkıyor. Oraya girdikten sonra tarayıcı web arayüzü İngilizce ama tarayıcının yardımıyla Türkçe'ye çevrilebilir. Zaten İngilizce'de olsa download kısmına geldiğinizde hemen buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Yine Türkçe'ye alalım. Bu sadece ve Windows'la Mac'e koymuşlar. Arkadaşlar Windows için tamamen ücretsiz ve açık kaynak kodlu, kendiniz de bir şeyler ekleyebilirsiniz, çıkartabilirsiniz, yani düzenleyebilirsiniz. Buradan depolarına gidip Mac'te yalnız ücretli. Mac sahiplerini galiba zengin <laughs> görmüşler. Gerçekten artık Mac almak falan iyice masraf olmaya başladı. Gerçi tüm parçalar pahalandı ama Mac sahipleri için de 2 liralık, 2 dolarlık bir şey var arkadaşlar. Ücret koymuşlar kendi masraflarını karşılamak için onlar da. İndirdikten sonra 1.7 MB boyutunda zaten hemen kurulum basit, bildiğimiz varsayılan burada ilk baş İngilizce dili çıkıyor. Yani Türkçe dili çıkmıyor fakat sonrasında Türkçe dili de çıkacak. Ekleyeceğiz hemen arkadaşlar. OK diyoruz. Bu sıradan olan şeyleri tamamladıktan sonra burada arkadaşlar bu kısma geldiğimizde bunların hepsini seçebilirsiniz ya da bazıları seçili olmayabilir. Ben kurduğum için bunların hepsini seçmiştim. Şurada da dil kısmı var arkadaşlar. Burada dil kısmında hangi dilleri eklemek istiyorsanız başlangıçta olan dillerden daha da fazla diller var. Burada Türkçe ekleyip sonrasında Windows başladığında başlasın mı gibisinden bir seçenek var. Onu da seçebilirsiniz. Tekrardan next deyip arkadaşlar yüklemeye başlayabilirsiniz. Tabii ben de kuruluydu bu. Ben şimdi şey yapmayacağım. Hemen bunu çıkalım. Kurduktan sonra kısa yolu masa üstüne gelmiyor arkadaşlar. Onu da başlat kısmında son eklenenlere buradan ister başlangıca sabitleyebilirsiniz veya diğer diyerekten dosya konumunu aç var. Oraya açtıktan sonra bunu masa üstüne gönder kısmından gönderebilirsiniz arkadaşlar. Şuraya kısa yol oluştur diyerekten gönder. Hemen uygulamaya da bakacak olursak kapatmıştık. Gerçi hemen şuradan başlatalım. Açıldı. Şimdi bunu açtıktan sonra Türkçe dilini sonradan eklemiş oluyorduk arkadaşlar. Onun için şurada ayarlar var. Bakın bu İngilizce Preferences olarak çıkacaktır. Burada yani ilk açtığınızda İngilizce olacaktır. Türkçe dilini eklediğimiz için bizim Türkçe'yi almamız gerekiyor. Bu ayarlar kısmına geldikten sonra burada dil kısmını açtığınızda Türkçe'yi seçebilirsiniz. Ayarları da bakacak olursak hemen şöyle kısa yolları buradan kendinize göre düzenleyebilirsiniz arkadaşlar.
Yakalama ayarlarını yapabilirsiniz. Çıkış ayarlarında kayıt yeri otomatik olarak desktop masaüstünü gösteriyor arkadaşlar. Bunu düzenleyebilirsiniz. Görüntü biçimi, formatları da burada var. Onları da seçebilirsiniz. Sonrasında görüntü kalitesi demiş. Bunu yükseltebilir veya azaltabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çok kalite yani yazılarda falan o kadar çok resim olmadığı sürece kalite önemli olmayabilir. Yani %70'ler de kurtaracaktır. Daha ufak görüntü yani dosya boyutu olması için bunu düşürebilirsiniz ya da yükseltebilirsiniz. Yakalanan ekran görüntüsünün hedefi demiş. Bir yere yakaladığımızda arkadaşlar print screen bölge yakalamada kısa yol tuşuyla şurayı yakalayalım. Misal yakaladık. Yakalar yakalamaz yani bıraktıktan sonra ne yapılacak onu soruyor. O şeyler vardı. Eklentiler yani plugins parçacıklar vardı arkadaşlar. Buradan isterseniz Picasa gibi, Dropbox gibi, ne bileyim Photo Bucket gibi yerlere bunları direkt yükleyebilirsiniz. Microsoft'un Paint'te açabilirsiniz ya PowerPoint'te gibi açabilirsiniz. Şimdi ayarlara da dönecek olursak hemen işte burayı biraz daha özelleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Yakalanan ekran görüntüsünün hedefinde. Şurada hedefi dinamik olarak seçi kaldırdığımızdan sonra bunlar aktif hale gelecektir. Ne yapmasını istiyorsanız buradan daha da çok özelleştirebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde yazıcıyı da burada ekle kısmında var olan pluginleri düzenleyebilirsiniz, yapılandırabilirsiniz. Ve en sonunda da uzman kısmı var arkadaşlar. Burada ne yaptığımı biliyorum dedikten sonra şu ayarlarda açılacaktır sizlere. Tamam diyelim arkadaşlar buna. Buradan da zaten sağ tıklayınca bölgeye yakalama, son bölgeye yakalama, pencereye yakalama gibisinden bir sürü seçenek çıkacaktır. Hızlı çalışacaksanız dediğim gibi kısa yollarla hızlı çalışma biçiminizi kendi kendinize özelleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kendi düzenleyicisine bakacak olursak bir tane hemen yer yakalayalım şöyle. Ayarlarda biz yanlış yeri seçtik galiba. Aynen. Şunu hedefi dinamik olarak seç diyeceğiz. Ondan dolayı çıkmadı. Tamam dedik. Değiştirdik biraz önce. Hemen seçelim. Ekran görüntüsünü aldıktan sonra görüntü düzenleyici de aç diyor arkadaşlar. Buradan açaraktan kendi düzenleyicisinde de bunu hemen düzenleyebilirsiniz. Bu da gayet basit şeyler koymuş buraya. Sola metin ekleme gibi şeyler var. Onları ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle metini hemen eklemiş oldu. Onları falan düzenleyebilirsiniz. Burada karart olayı var. Belli kısımları karartabilirsiniz. Şöyle bu yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya bu karartma şeyini şuradan özelleştirebilirsiniz. Karanlık kipi diye pikselleştir derseniz daha da bir billur gibi bir hal yapar arkadaşlar. Şöyle yapınca.
Sonrasında kenarlar belirleyebiliyorsunuz. Kenarlar dediğinizde bir kemer öyle basit bir kenarlık koyuyor. Ufak bir araçta bu kadar işe yarayacak temel şeylerin olması da gayet güzel. Yırtık kenar dediğinizde bir yırtık kenar oluşturuyor gibisinden. Çevir dediğiniz şey gri tonlamada da griye alıyor. Çevir dediğinizde de negatif fotoğraf haline getiriyor arkadaşlar. Buradan kırp dediğinizde de yine kırpabilirsiniz. Şöyle yapalım. Onay dediğimizde bu şekilde de kırpabilirsiniz. Hızlıdan da düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında yine tekrardan buradaki araçlarla yüklemek istediğiniz bir yer varsa burada olanlar, dahil olanlar içerisinde yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim gerçi bunlarda bir hesabım yok ama tıkladığımızda hemen hesap açmak için sizi oraya yönlendiriyor. İptal diyeceğiz buna. Tamam. Kapatacağız. Kaydetmek istiyor musunuz? Hayır. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zaman söylüyorum, bir isteğiniz arzunuz olursa Instagram'dan, e-mail'den ya da Facebook'tan bana ulaşabilirsiniz. Elimden gelen bir şey varsa geç de olsa dönüp yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.